Merhaba dostlar, bugün Çukur'un dördüncü sezon yirminci bölüm ilk fragmanı ve bölüm fotoğraflarından bahsedeceğiz. Seren'in ölümü, Vartolu'nun geri dönüşü, onun dışında Çukur'daki sürpriz ölümle alakalı birkaç tane ilginç fotoğraf ve videomuz var. Önce bir fragmanı izleyeceğiz, fragmanın üzerine konuşacağız, sonra devam edeceğiz. Lafı fazla uzatmadan fragmanla başlayalım. Fragmanın üzerine konuşarak devam edeceğiz.
Sürprizlerimi beğenmedin mi?
Sürprizler.
Hadi ama.
Evet, buradaki sürprizlerden kastı Çukur'a Kulkan'ın yerleştirdiği bombalar. Kulkan ve Çağatay'ın yaptığı planla birlikte Çukur'a farklı noktalarına bombalar yerleştirildi. Bunlardan bir tanesi fotoğraflarda da belli olduğu gibi Aliço'nun oraya, bir tanesi kahveye ve Cumali'nin oturduğu sandalyeye, bir tanesi zaten dediğimiz gibi Aliço'nun oturduğu sandalyeye ve birkaç lokasyona daha böyle bomba yerleştirilmiş durumda. Çağatay'ın gizli ve sinsi planı burada ortaya çıkıyor.
En azından birini bulmuş olman lazım.
Sürprizler dediğin ne?
Sürprizlerden kastı da birden fazla bomba yerleştirdiğinden bahsediyor.
Kahveyi açmadınız mı yoksa da? Ya ben sana ne dedim? Yani o çukurun eğer dayısıysan, ağasıysan erken kalkman lazım, erken.
Bu erken kalkma muhabbeti daha önce mi konuşuldu yoksa bu bölümde mi konuşuldu bunu hatırlamıyorum. Ama belki bölümün içerisinde konuşulmuştur. Çağatay bayağı normal hayatına dönmüş durumda ve Çağatay'ın bu tavırları benim çok hoşuma gidiyor. Devam edelim. Burada Cumali fark ediyor bombanın nerede olduğunu.
Bebe, bir şey yap. Ne yapacaksan da acele yap.
Bu çukurdakilerin ölümle burun buruna gelmesi, Koçovalıların bir tanesinin çok büyük bir tufaya getirilme muhabbeti buradan çıkacak. İzleyip göreceğiz bölümü ama ilginç bir bölüm gelecek gibi duruyor. Ama ben birazcık aksiyon dozunun düşük olacağını düşünüyorum. Bütün bölüm boyunca böyle bomba muhabbetlerini irdeleyecekler gibi ve Yamaç'ı bayağı zor durumlara sokacaklarmış gibi duruyor. Onun dışında burada Aliço'luyu da kullanamaması da büyük bir handikap olacak bence. Orası da bence Yamaç için daha kötü bir noktaya evrilecek. Onun dışında bölümlerin fotoğraflarında mevcut olan yazıları bir okuyalım. Koçovalılar Cengiz Erdenet'in ölümünden sonra Kulkan ve Çağatay'ı hedef alarak intikam planlarına devam edecekken Çağatay'ın Çukur'un büyük bir tehditle, tehdide sokacağını yeni hamlesi Koçovalıların elini kolunu bağlayacak ve ayrıca Vartolu'nun Afganistan'da yapacağı sürpriz görüşme merakla beklenecek diyor fotoğraflarda yazan yazı. Vartolu'yu önümüzdeki bölümde göreceğimizi zaten söylemiştim. Önümüzdeki bölümde Vartolu'yu göreceğiz. Onun dışında bu sürpriz muhabbet ise bomba ile alakalı muhabbet ve bölüm boyunca bu konu işlenecek gibi duruyor. Neyse, fotoğraflara geçelim. Fotoğraflardan bir tanesi Cumali'nin, bir tanesi Yamaç'ın çukurda olduğu bir fotoğraf. Bunlar çok önemli fotoğraflar değil. Önemli olan fotoğraflardan bir tanesi bu Aliço'nun fotoğrafı. Aliço'nun oturduğu yerde muhtemelen bomba var ve zaten O diğer fotoğrafta da paniğinden anlıyoruz. Burada kahveye Sultan Anne'nin geldiğini görüyoruz. Muhtemelen bu olayla alakalı geliyor. Çoğu kişi de zaten Çukur'a, kahveye geliyor bununla alakalı. Önümüzdeki bölümde Efsun'un da kahveye geldiğini göreceğiz. Kahvedeki bir sekansı çekilmiş durumda zaten Efsun'un Yamaç'la birlikte orada karşılaşacaklar. Burada ben diğerleriyle arasında nasıl bir diyalog geçecek onu bekliyorum. Ve arasındaki Karaca ile arasındaki diyalogları da çok merakla bekliyorum. Kulkan'ın çukurda olduğu bir fotoğraf muhtemelen bu sabahtan kalkıp bombayı döşediğim dediği muhabbeti Kulkan yapma, yaptı dediğimin sebebi de bu. Onun dışında burada Efsun'un aralarında geçen bir muhabbeti görüyoruz. Muhtemelen bu fotoğrafın arka planında yatan şey aşevini açacak olacak kişi Efsun olacak. Muhtemelen Sultan Anne ile ve Karaca ile birlikte girecek kişi Efsun olacağı için böyle bir e, muhabbet geçiyor bu fotoğrafın arka planında. Sonrasında Karaca, burada görüyoruz Karaca'yı. Karaca da muhtemelen aşevi için gelecek ama sonrasında bu çukurdaki bomba olayları ortaya çıkacak. Burada Cumali'yi görüyoruz. Cumali ve Damla'yı görüyoruz. Sonrasında çekilmiş bir sekans çünkü kahveyi açmış durumda olmaları gerekiyor bu sekansta. O yüzden ben Cumali'nin kurtulacağını düşünüyorum. Sonrasında Seren'in geldiğini görüyoruz. Bu Seren'in mezarlıkta bir ölüm sahnesinin çekildiği konuşuluyor. Bununla alakalı görgü tanıkları var. Seren bu bölümde diziye veda edecek. Son bölümü olacak. Burada muhtemelen Yamaç'tan yardım istemeye geliyor ve bununla alakalı bir fotoğraf daha var. Biraz sonra göreceğiz. Kulkan'ın Seren'i takip edip Seren'i öldürecek kişinin de Kulkan olacağını düşünüyorum ben. Burada muhtemelen Akın'la Sultan Anne arasındaki bu Yasmin konusu konuşuluyor bence. Sonrasında burada bombayla alakalı bir muhabbet dönüyor muhtemelen ve sonrasında çok önemli olmayan bir kız fotoğrafı. Evet, Seren'in veda edeceği fotoğraf. Burada da gördüğünüz gibi Instagram'da bir post atıldı bununla alakalı. Çukurda yaşayan bir kişi tarafından. Onun dışında bu az önceki fotoğrafı hatırlarsanız o Efsun'un fotoğrafı, Sultan Anne ile konuştuğu fotoğraf. Bu muhtemelen o fotoğrafın öncesi Efsun'un yanına çağırıp konuştuğu sahne bu. Sonrasında bu da Yamaç'ın fragmanın en başına da gördüğümüz Varto şeyin yanına gittiği sekans. E, Aliço'nun yanına gittiği sekans. Evet, Cumali Koçovalı'yı yani amca Cumali'yi oynayacak kişi de Müfit Kayacan oldu. E, bununla alakalı resmi açıklama gelmese de fikirlerine güvendiğim Instagram hesabından paylaşıldı bu. Daha öncesinde Aşk yüz bir izleyenler bilir. Orada da Bok Necdet'e oynamıştı kendisi. Çok fazla rolü var zaten. Kulkan'ın bu Kulkan'la alakalı da bir teori var. Montuyla alakalı bir teori var. Bu Ninja'nın Kulkan olabileceğine dair aynı montu giyiyorlar diye konuşmuşlar. Ben çok ihtimal vermiyorum buna ama burada muhtemelen Çukur'a gelirken bir sekansı değil bu. Farklı bir sekans. Seren'i takip ettiği sekans bence bu. Seren'i burada takip edip mezarlıkta Seren'i yakalayacak bence. Onun dışında evet bu fotoğrafta da Aliço'nun tehlike altında olduğunu ve bombanın Aliço'nun altında olduğunu göreceğiz. Ve muhtemelen burada biraz psikolojik noktalara girecekler. Çünkü Aliço'nun Daha öncesinde yaşadığı şeylerle alakalı burada muhtemelen flashbacklerde görebiliriz veya Aliço'nun korkmasının, daha çok korkmasının sebebi bu olabilir. Onun dışında burada da e, komik bir sekansımız var, fotoğrafımız var ve Efsun'un aşevine yemek getirdiği sahneyle alakalı bir fotoğraf daha var. Bu sekansları gerçekten çok merak ediyorum. Efsun'un çukura indiği sahneleri. Burada hatırlarsınız Cumali'nin oynamaya karşı bir fobisi, e, hobisi var. E, bununla alakalı bir şey de göreceğiz bence. Onun dışında Vartolu'nun olduğu fotoğraflar da geldi. Afganistan'da birisiyle görüşme yapacak ama Vartolu'nun sakallardan anladığımız kadarıyla bayağıdır orada ve bayağı başına bir şeyler gelmiş durumda Afganistan'da. Merakla beklediğim sahnelerin biri de bu. Cumali amcayla orada muhtemelen bir görüşme gerçekleştirecek ve bayağı da işkence görmüş gibi duruyor Vartolu. Suratından da anlayabileceğiniz üzere, gözünde de morluktan da anlayabileceğiniz üzere bir şeyler yaşanmış orada Vartolu tarafından, Vartolu'ya yapılanlar tarafından. Cumali amcadan belki yapılan bir hamle de olabilir. Bunu bekleyip göreceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.